Merhaba arkadaşlar, P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Bugün C derslerimize pointer ile devam edeceğiz. Ee, bu dersimizde pointer'da size of modelini göreceğiz arkadaşlar. Mesela şöyle kısaca bir başlayalım, basit bir şekilde öğrenelim. Yüzde D diyorum arkadaşlar. Size of yazıyorum şuraya. Mesela, e, size of yazdım arkadaşlar. Şu içine integer yazayım. Bu ifade bize neyi verecek arkadaşlar? Çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi printf ile yazdırdığımız ifade bize ekrana dördü, dört rakamını yazdırdı arkadaşlar. Bu dört ne anlamı geliyor? dört şu anlamı geliyor arkadaşlar. Integer bellekte dört byte'lık bir yer kaplıyormuş. Yani size of, e, ne işe yarıyor? Integer, float, karakter gibi veri tiplerinin, e, bellekte kaç yer, kaç byte'lık bir yer kapladığını bize belirtiyormuş arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Mesela float diyelim buraya. O ne kadar, kaç byte'lık bir yer kaplıyormuş? Float da dört byte'lık bir yer kaplıyormuş arkadaşlar. Mesela karakter diyelim. Şöyle karakter dedik arkadaşlar. Karakter gördüğünüz gibi bir byte'lık bir yer kaplıyormuş bellekte. Ancak arkadaşlar ben bu karakteri pointer yaparsam, şöyle yıldız, yıldız koyarak pointer yaparsam, gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda dört byte'lık bir yer kap-, e, bellekte dört byte'lık bir yer kaplıyormuş. Yani karakter normalde bir byte'lık yer kaplar. Yalnız pointer yapınca dört byte'lık bir yer kaplıyor arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Programımızı az daha bir geliştirelim. Struct yapısını kullanalım. Bir değişken ismi diyorum, yine P H P hocam yazıyorum. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bildiğiniz gibi süslü parantezlerimizi açıp kapatıyorduk. Daha sonra ne diyorduk buraya? E, ne diyorduk? De, pardon, ne diyorduk demeyeyim de. Şuraya nokta virgül koyuyorduk. Daha sonra şunun aynısını, aynısını yazıyorduk arkadaşlar aşağıya ve bir tane de değişken ismi daha tanımlıyorduk. Soft diye bir tane değişken ismi tanımladım arkadaşlar. Şuraya da bir şeyler yazalım. Integer a diyelim mesela arkadaşlar. Şuraya da karakter name diyelim. Yalnız karakter yıldız name diyelim. Name'i pointer yapalım arkadaşlar. dört byte'lık bir yer kaplasın. Daha sonra arkadaşlar şuraya soft diyorum, a diyorum, eşittir beş diyorum arkadaşlar mesela. Böyle soft diyorum, nokta name diyorum. Buna da ne diyeyim isme? İsmine Muhammed diyeyim arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar ben buraya size of içine karakter yıldız değil de soft yazsam, Ekranı bize ne verir arkadaşlar? Çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi ekranda sekiz verdi. Bu sekiz nereden geldi arkadaşlar? Bu sekiz, sekizin dördü integer'dan, dördü de e, pointer olan karakterden geldi arkadaşlar. E, az önce çalıştırmıştık teker teker. Integer bellekte dört byte'lık bir yer kaplıyordu. Karakter, pointer'lı karakter de dört byte'lık bir yer kaplıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu ikisi toplam sekiz byte'lık bir yer kaplıyor bellekte. Onu belirtti arkadaşlar. Bu size of soft ile ifadesiyle bize onu belirtti arkadaşlar. Ne yaptık? Ee, integer'ı soft soft'a attık. Name'i de soft'a attık. Sonra soft'u böyle yazdırdık size of modeliyle ve ekranda sekiz byte'lık bir yer kapladı arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.